Yürürken para kazanmak ister misiniz? O zaman size ilginç bir projeden bahsedeceğim. Green Metaverse Token olan Stepn projesini hiç duydunuz mu? Kripto para dünyasının iki bin on bir yılında ortaya çıkan ilk Move to Earn projesi. Klasik bir Play to Earn ve fitness uygulamasının birleşmesiyle oluşan Solana tabanlı bu projeyle uygulamayı indiriyorsunuz ve uygulamanın içinde bulunan farklı birçok özelliğe sahip ayakkabılardan bir tanesini satın alıyorsunuz. E, yürüdükçe de G M T kazanıyorsunuz. <laughs> Milyonlarca kullanıcıyı daha sağlıklı bir yaşam tarzına teşvik eden uygulamalar farklı bir boyut kazandırıyor. Uygulama kullanıcıların gerçekten egzersiz yaptığını kanıtlayan Proof of Movement'ı ve G P S'i kullanıyor. Bir ek bilgi de spor ayakkabının özelliklerine göre, kullanılan moda göre ve G P S sinyallerinin verimliliğine göre de kazanılan kripto para miktarı değişiklikler gösterebiliyor. Tabii ayakkabı fiyatları biraz arttı. Ama yürürken para kazanabilmek oldukça iyi bir fikir bence. Düşünsene, buradan Beşiktaş'a yürüdün. Dondurma alırsın. Mantıklı. Hadi bunu yapalım bugün. Biz bu videoyu çekerken bir G M T yaklaşık bir virgül yetmiş beş T L'ye denk geliyor. Ben gün içinde neredeyse on beş bin adım atıyorum. Bunu her gün yaptığımı düşünürsek. Ay ben yürümeyi hiç sevmem diyen, indi bindiği bile taksiyle giden arkadaşlar, size sesleniyorum. Bence biraz oturup düşünün bunu. Ben buradan çıktıktan sonra kahvemi alıp uzun bir sahil yürüyüşü yapıp para kazanmaya başlayacağım mesela. Hoşça kalın.